Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte EAFC 24'te Ultimate Team'e devam ediyoruz. Şimdi bunların açılımını merak ediyorsanız hemen YouTube Shorts'a. YouTube Shorts'ta paket açılımlarını kaçırmayın. Hepsi çok güzel. Adalet mi oğlum bu? Ha? Adalet mi bu? Geç. Hadi bakalım. Bunu parça pinçik etmemiz lazım bizim. Şimdi Frimpong. Foul değil mi ya? Adamın forveti benden top alıyor. Sen şu olaya bak. Hadi Ukraynalı çocuk. Ukraynalı çocuk tutar bence orayı. Şimdi Jota. Casemiro. Ver şimdi Robertson'a. Robertson şu pası atabil. Ben Robertson'dan çok bir şey bekliyorum acaba ya. Ya sen kaç tane golün var öyle? Harika. Al, o kadar öne çıkarsan üzerine. Griezmann. Seviyorum bu adamı. Sabah akşam Fortnite oynuyor lan. Ama bu eski Fortnite'çılardan. Bu ilk çıktığından beri oynuyor. Hadi bakalım. Verdik. Şimdi Griezmann. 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 Sıkıştırdılar adamı. Adama şut çektirmiyoruz ha. Harikasın be Griezmann be. Nasıl böyle bir pozisyon kaçar? Nasıl? How? Olsun olsun. Önde bitirmemiz lazım bu yarıyı bizim. Bu adama karşı. Oha Grealish. Hadi yüksel artık. Tamam. Şimdi bizim hatamız var. Hadi bakalım. Şu çalımı attın sen. Atamadın ama attın. Griezmann çık oğlum offside'dan. Nesin sen be Griezmann? <gasps> Ya yeter ya. Yeter ya. İkinci şeyde koşu değil dribbling yapmam lazım. Yeter Griezmann şey bu direkler. Ah. Olacak olacak, sıkıntı yok. Frimpong. Wirtz. Wirtz. Wirtz geçti aralardan ama geçemedi işte. Harikasın Casemiro ya. Her sene bende oynuyor. Her sene memnunum şu heriften. Bak çıkacaksan şöyle çıkacaksın. Gol sevinçlerine izin veriyorum. Gol sevinci yapabilmeli. Ama tekrarı yok. Tekrar izlenmez. Hocam çüş ya. Vur lan oradan. Ah be, ne güzel çalımladık ama. Şimdi Panos. Frimpong'sun sen be. Dönmedi dönmedi. Dönmedi. İstediğimi yapamadı. Grealish çıkar oradan.
Hop. Griezmann'a geçirse o topu, Frimpong'un başka bir işlevi kalmayacak yani artık. Neyse. Ama adamın takımı çok iyi yani. Adamın bekine bak, bizim Frimpong'a bak. Oha ya. Çüş yani. Neyse. O zaten faul değil de geçse gol ya. Vallahi geçse gol. Oğlum nasıl bir gol o ya? Oğlum o nasıl bir gol ya? Şöyle güzel bir orta. Ne yani, Cancelo var. Bizde de Frimpong var. Olsun, bizim Frimpong daha iyi. Aha. Gol bu. Gol bu. Nasıl bir gol? Dünyanın en değişik golü. Ben orada adama kaymıştım. Bak bak, izle izle. Bak şurada adama kaymıştım aslında. Çok garip gol. Tamam. Ben de bu adamın gollerini izleteceğim. FIFA tarihinin olmayabilir ama benim attığım en garip goldü. Bu arada nasıl bunlar 3? Oğlum 3 tane gol mü yedik biz? Ronaldo çevirir, sıkıntı yok. Gerekirse bir önceki maçtaki gibi. Onu da şu an kartlarda çıkartıyorum. Şu an çıktı. Gerekirse bir önceki maç gibi şov yapar. Ama çevirir. Ya bu ne oğlum ya? Uf. Hocam bu ne ya? Ya git ya. Allah Allah. Herifi dümdüz giden yoldan çıkardılar ya. Ronaldo'nun erken girmesi lazım. Bir tık. Eto bitmiş. Ya ah be. Karşımda da Tamer diye biri varmış. Tamer Yeşildağ. Hadi şuna geç. Ah. Ya şu paslar geçse paslar. Hiç sıkıntımız olmayacak ya. Oğlum benim taktiğimi bana yapıyorlar ya. Ben de buna sinir oluyorum. Hayır. Al bakayım Frimpong. Nasıl alamadın lan o topu? Neyse hadi Leao. Hadi Leao, 2022'de sen benim efsanemdin. Sıkıntı yok.
Bu yapınca oluyor ya. Oğlum Ronaldo nerede? Ben onu orta açmaya çalıştım. Harikasın. Ya sen Ronaldo'sun ya. Allah Allah. Aa, ne oldu lan? Oynar oynar Mane o. Omuz omuz. Omuzdan sakatlanmış, bir şey olmaz. Zırlama oyna. Omuzdan bir şey olmaz. Ih. Şimdi delireceğim ya. O golü atamadık ya. Ronaldo o golü atamadıysa kim atacak o golü? Ya anam delireceğim şimdi ya. Ben dedim bak iyileşti. İyileşmek zorunda. Ya Griezmann delirteceksin beni ya. Ya çık ya çık. Bu golü nasıl atamazsın, çık ya. Allah Allah. Ronaldo nerede abi? Oğlum Ronaldo'nun en arkada ne işi var ya? Ya şöyle bir orta ama tek zıplayabilen oyuncumuz Ronaldo, o da en arkada yani. Nasıl oluyorsa. Hadi lan Leao. Hadi lan Leao. Ah, çok güzel geçti aralardan ama yeterli değil. Tamam, sen oyuncu değişikliği yapacaksan biz de değiştirelim. Aa, Asensio'yu almadık ya. Ya şimdi De Ligt'ı alacağım. Asensio'yu alamayacağım. Olmaz. Asensio'yu alalım. Hayır. Oyuncu değişikliği. Neyse, Asensio bununla bir sonraki videoda oynar. Hadi hızlı değişiklikler, hızlı. Yani Ronaldo orada mı yani? Mane Special. Mane için bunlar şey bile değil yani. Bu Mane Special. Al bakayım kardeşim. At yuvarlak at. Aa, onda da Mane varmış. Aynısını yaptım. Dur bakayım bir. Cristiano dünyanın en iyisi. Ya ananın artık yeter ha. Allah Allah. Allah Allah. Hadi bakayım Mane. Yok abi geçemiyorum ya. Geçemiyorum ya. Lanet olsun ya. Al Benzema'ya çaktım omuzu. Pink pink. İçi oyna. O değil ya. Helal lan sana Frim. Hocam ya yeter ya. Bu da Mane işte. Mane bak Mane. Herkes Mane olmuş. Hadi lan. Oğlum kimdi lan orada o kafayı vuran? Ben Ronaldo'yu açmıştım ortaya ama. Oğlum bırakın bir. Bir bırak bir. Yok ya yok. Kötü. Bunu saymasak mı acaba? Hani bunu saymasak mı? Bir tane daha oynasak. <laughs> Neyse zevkli maçtı. Yenilgi. Sonunda yenilgi yüzü gördük ya. Az kalmış ona da. Seçelim bakalım. Yani. Dandik. Çöp. Bas çöpe gitsin. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi, aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.